Sevgili seyirciler, son günlerde özellikle acaba yeniden Covid vakalarında bir artış mı yaşanıyor sorusu gündemde. Zira etrafımızda da aslında baktığımız zaman çok yakın çevremizde de normal bir enfeksiyon rahatsızlığı gibi değil de tıpkı Covid benzeri bir süreç geçiren birçok yakınımızın olduğunu da tanıklık edebiliyoruz. Şimdi hemen Enfeksiyon Hastalıkları Derneği Başkanı Profesör Doktor Sayın Mehmet Ceyhan'a döneceğiz. Sayın Hocam merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Çok teşekkürler hocam. Elbette ki o en yoğun olduğu dönemlerdeki gibi bir testle birlikte bunun sayıları belirlenen bir süreçte değiliz ama vakalara baktığımız zaman sanki böyle bir artış varmış gibi bir intiba var. Tabii siz nasıl böyle bir gözlem yapabiliyor musunuz? Hakikaten bir artış var diyebilir miyiz?
Şimdi <clears throat> resmi bir rakam olarak Türkiye'de bildirilen bir sayı olmadığı için Türkiye özelinde böyle bir şey söyleyemiyoruz ama dünyaya baktığınızda bu işi takip eden, yani test yapan, varyant analizi yapan ülkelerin hepsinde bir artış olduğu rapor edildi. Bu artış da son çıkan iki tane varyanta bağlandı. Flört varyantı ve LB1 varyantı dediğimiz ve gerçekten vakalarda tabii sizin de söylediğiniz gibi insanlar vakalar arttı falan deyince 2000 yılındaki o salgının ilk yılını düşünüyor. Öyle değil. Zaten 2021 yılında hatırlarsanız Omikron diye bir varyant çıktı. Bu varyant daha hafif hastalık seyrine yol açıyordu. Ancak daha çok bulaşıyordu. Ondan sonra çıkan bütün varyantlar bu Omikron'un varyantı olduğu için hastaların klinik tablosunda, yani belirtilerinde, bulgularında çok önemli bir fark yok. Şu anda da gene sağlıklı insanlarda hafif bir hastalık gibi seyrediyor. İşte birçok insan gribe benzetiyor. Eğer grip benzeri bir hastalığınız varsa onun COVID olma ihtimali yüksek çünkü grip artık görülmüyor. Yani Mayıs'ın ortasından itibaren grip vakaları bitti. Sonbaharda tekrar başlar. Şu anda görülen bu tip vakaların büyük çoğunluğu COVID. Gene aynı şekilde yani işte hafif bir ateş, baş ağrısı, burun akıntısı, boğaz ağrısı, genel vücut ağrısı, kas ağrıları, bazı vakalarda hafif seyre rağmen tat ve koku kaybı gibi belirtiler, temel belirtileri. Ancak bu virüsler eğer risk grubunda bir kişiye, yani yaşlı ya da kronik organ yetmezliği olan birine bulaştığı zaman onlar da daha ağır seyrediyor, daha fazla ölüme yol açabiliyor. Dolayısıyla bir bu nedenle ciddiye almalıyız. İkinci neden de şu, Şimdi bu virüsler bir insanda dururken varyant oluşturmuyor. Yani mutasyona uğramıyor. Mutasyona kişiden kişiye bulaşırken uğruyor. Yani biz eğer, biz derken bütün dünyayı kastediyor. Biz eğer bu virüsün bu kadar rahat dolaşmasına, işte hiçbir tedbir almadan insandan insana geçmesine izin verirsek, bu varyantların sonu gelmeyecek gibi görünüyor. Yani çok rahatlıkla bunlar koronavirüsler ve grip virüsleri kendi yapılarının özelliği mutasyona uğrayıp yeni bir şekle bürünüyorlar. Ve maalesef bu yeni şekilde daha önceki hastalık geçirerek edindiğimiz ya da aşıyla edindiğimiz bağışıklıktan kaçabiliyor. O yüzden de hem gerek aşılı gerek işte hastalık geçiren kişilerde de görebiliyoruz. Bu nedenle de zaten şu anda Türkiye'de yok ama Avrupa ve Amerika Birleşik Devletleri'nde, Güney Asya'da artık bizim elimizdeki o RNA aşıları ya da inaktif aşılar değil, omikron aşıları kullanılmaya başlandı. Hatta Amerika Birleşik Devletleri FDA'nin isteğiyle firmalar bu yeni varyantlara etkili bir aşı geliştiriyorlar şu anda ve Eylül'de piyasaya sunacaklar onu ve muhtemelen o yeni aşı kullanılmaya başlanacak. Dediğim gibi yani korkacak bir durum değil ancak ciddiye alınması gereken bir durum.
Herhangi bir aşı şu anda bizim ülkemizde herhangi bir aşı kullanılmıyor değil mi hocam COVID'e karşı?
Şöyle, yani işte bakanlığın elinde belli miktarda tabii inaktif aşı, yani Turkovac ya da Sinovac ya da mRNA aşısı yani BioNTech aşısı vardı. Ama bunların işte son kullanma tarihleri yaklaştı, bitmiştir hatta BioNTech'lerin çoğu. Dolayısıyla yeni aşı alınmadı. Zaten olsa da o aşıları şu anda insanlara sizi korur diye öneremiyoruz. Çünkü hiçbir veri yok bununla ilgili.
Hı hı.
Eğer bir aşı uygulanacaksa da örneğin Fransa bir aşı kampanyasına başladı. O zaman bu yeni varyantlara etkili bir aşının kullanılması lazım.
Hocam şimdi tabii dünyada bir artış olduğunu görüyoruz. Ülkemizde de tabii bunu ölçülmediği için bilemiyoruz diyorsunuz. Etrafımızda çok fazla bu yaz mevsiminde grip vakalarının çok görülmeyeceğini belirtiyorsunuz ama gripe benzer rahatsızlıklar geçirenler çoğunlukta, dikkat çekici boyutta. Dolayısıyla bunu bir Covid olarak değerlendirmek mümkün.
Çoğunluğu Covid, evet. Çünkü grip yok artık.
Evet. Şimdi ama geçmiş dönemlerde olduğu gibi artık korkutucu bir durumda değil Covid, grip gibi hafif bir şekilde atlatılabiliyor.
Evet, yani sağlıklı insanlar için korkulacak bir şey yok. Ancak Onlar eğer evlerinde yaşlı ve kronik organ rahatsızlığı olan biri varsa onlara bulaştırıp onlarda ağır hastalıklara neden olabilirler. Bu açıdan dikkatli olmak lazım. Biz artık eskisi gibi işte iş yerleri kapansın falan diye kimse önermiyor zaten. Artık önerimiz özellikle risk grubunun işte o N95 dediğimiz, yani kişiyi de koruyan maskeleri kullanması ve bunu da sadece kalabalık ve kapalı ortamlara girerken kullanmaları. Özellikle şu belli noktalara dikkat etmek lazım. Bir yurda giriş ve çıkışlarda, özellikle girişlerde en azından belli bir hastalık belirtisi olanlara test yapmalıyız. Bunların en çok dışarıdan gelip ülkemize yayıldığı noktalar, dışarıdan gelen insanlarla kendi vatandaşlarımızın buluştuğu noktalar, yani turistik oteller, o bölgelerdeki kapalı restoranlar, buralarda bazı tedbirler almak lazım. Bunun dışında insanlar da kendilerini korumak için çantalarında bir maske bulundurup, işte bir de çok güzel bir alışkanlık elde etmiştik bu salgın sırasında. Herkesin çantasında, cebinde bir tane dezenfektan şişesi vardı küçük ve bilmediğimiz yerlere elimizi dokunduğumuzda temizliyorduk elimizi. Onu tekrar edinmek, hatta diğer hastalıklardan hem solunum yoluyla bulaşan hem de gayta yoluyla bulaşan hastalıklardan da korunmak için son derece etkili. En önemli nokta el temizliği. Ona dikkat edersek yeterli. Aşı zaten olduğu zaman ancak önereceğiz. Türkiye'deki duruma gelince bütün dünyada artarken ve bizde hiçbir tedbir almıyorken bizde artış olmadığını, bu yeni varyantların olmadığını söylemek biraz safdillik olur. Mutlaka bizde de var. Hem yeni varyantlar var hem de bir vaka artışı var. Bunu zaten sizler de gözlüyorsunuz, bizler de. Dolayısıyla bu işte etkilerin risk grubuna yayılmamasını sağlayacak tedbirler almak lazım.
Evet, altını çizdiğiniz gibi yaşlılar ve risk grubunda olan, kronik rahatsızlığı olanlar açısından bir tehlike arz edebilir. Onların azami dikkat etmeleri gerektiğini söylüyorsunuz. Aslında o dezenfektanlarla birlikte o Covid döneminden kalan o el yıkama alışkanlığının da hakikaten kalıcı olduğunu görebiliyoruz. Bu da çok önemli değil mi korumak için aslında? Küçük tedbirlere devam etmekte fayda var. Çok teşekkür ediyoruz Profesör Doktor Sayın Mehmet Ceyhan. Sağ olunuz efendim. Kolaylıklar diliyoruz.
Rica ederim. İyi yayınlar.
Sağ olunuz.